Selam arkadaşlar. Şimdiki videomda Çakma Mert Günok karşınızda. <laughs> Ve şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı, like atarsanız da abone olursanız da çok sevinirim. Ve daha fazla konuyu tıklatmadan konuya geçelim. İlk adım. Top geldiği zaman topun üzerine doğru uçacaksın. Bu kadardı. Şimdi geçelim. İşte başlıyorum. Tuttum. Çakma Mert Günok. Karşınızda yakalayacağım şimdi. Ama neyse, son defa yapacağım. Sonra videoyu duraklatıp yayınlayacağım. <laughs> Son defa daha doyamadım. Oo. Ah, dizim acıdı. Ve bitti videomuz. Görüşürüz.